Hadi yavrum, hadi bebe. Hadi be. Burada. Şşş. Geliyor bu sefer sıkarak geliyor. Sıkarak geliyor burada. Burada arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi gel. Neredesin? O değil. O da değil. Burada bak. Burada kuş. Gel, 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 gel. Kümesin üstüne atıyorum. Bizim erkek onu gördü, çatırdadı, kalktı, bak orada kuş. Abi benim kuşlarım var ya, sanki yerde kuş yokmuş gibi bak. Hayvanı izin vermiyorlar buraya gelsin. Kalk kalk. Kalk. Bugün uçmayacağınızda ne zaman uçacaksınız? Kalk. Kalk lan. Bak martı onu peşledi. Martı onu peşledi arkadaşlar. Hayvan nerede? Bak orada. Ah martı ah. Deli gibi rüzgar var abi. Ha geliyor şimdi bak bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Abi tepeli de kuş ha. Kuş tepeli bir şey bak, beyaza takıldı şimdi de. Heh. Aferin, çok iyi kuşa takılmış. Şşş, çakıyordu az daha beyaz, yemin ederim. Hangisi bilmiyorum. Kuş bayağı uçmayı seviyor. Mülakat desem mülakat. Tepeli mülakat var mı arkadaşlar? Hah burada. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Geliyor. Geldi. Bak dikiliyor. Bak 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 bak. Şimdi gel gel gel. İnmek istiyor hayvan ha. Hayvan inmek istiyor. Bak. Bak şimdi. Hadi kızım. Gel gel gel. Geriye o yana gitti. Daha kuş kaldırmayacağım. Gerçekten kuş kaldırmayacağım. Geleceği varsa gelir. Gel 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 gel. Hadi be yavrum, hadi be. Heh. Döndü şimdi. Döndü. Şşş. Geldi.
Gel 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 gel. Geldi bu sefer geldi. Gel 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 gel. Bangolar inerse o da inecek. Döndü. Hadi yavrum. Hadi bebeğim be. Hadi bir sıkım. Ulan senin aklını seveyim ya. Senin aklını seveyim de. Nerede kuş? Gene bu yana kırdı. Geliyor. Hadi bakalım. Hadi be. Ne inatçı bir kuşmuşsun sen de ya. Hadi bebeğim. Hadi. Hadi. Oğlum inadınız var ya beni öldürdü lan. Ha bak burada. Hadi in artık be. Hadi bismillah de. Nerede? Yemin ediyorum var ya. Kafam durakladı artık. İnmiş ol. İndi mi bilmiyorum ki abi. Ka- Aa burada. Bak. Bak burada. Ulan sen nasıl bir kuşsun sen ya? Arkadaşlar gelince devam ettiğim video acayip yükselecek yoksa. Sonunda indi arkadaşlar. Kuş burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bak ya bu var ya bu çapar erkek. Gel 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 gel. Direkt karışık attım abi. Çok enteresan bir kuş. Değişik. Gel gel gel. Gel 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 gel. Tamı tamına arkadaşlar. Bir saat uğraştım. Ayağında bir de marka var o kuşun ha.
Bir tane de burada var bak. Ama o bizi alakadar etmiyor. Tabii bir saatin arkasından gördüğünüz üzere arkadaşlar çok mücadele verdim. Değdi mi? Değdi evet. İndirdik. Gel kızım, gel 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 gel. Aç bu hayvan aç. Aç bayağı aç hayvan. Siz gitmeyin oraya be. Eee. Hayvanın ödü bokuna karışıyor böyle. Gel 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 gel. Gitme oraya be. Hayvan bunlar ya. Gerçekten hayvan gibi hareket yapıyorlar ya. Al al. Al. Gelmese de gelmesin kuş. Ha? Yere atlasın yeter. Ha? Yemi gördü. Gördüğü gibi indi arkadaşlar. Ayağında marka var. Yalnız bu kuş nedir abi ya? Tepeli ak kuyruk ak kanat. Bak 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 bak. Şimdi artık yem atamam. Yem atarsam bu kuş gider bak. Ha, gel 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 sakin ol. Gel kızım gel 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 gel. Yem attığım anda bu kuşlar harlar, o da kalkar. Bak bak bak. Gel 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 gel. Acayip o kadar rüzgar var ki yemin ediyorum benim kuşlarım yerinde durmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Fark ediyorsunuz. Gel gel gel. Ulan bu yüksek uçucu olmasın arkadaşlar. Açlıktan da ölüyor ha bu arada. Bak ya benimkinlere bakar mısın? Hadi kümese. Aa bak kümesin kapısının önü iyidir. Ama kuş çok pis. Gel. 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 Hayvan aç. Aç ama çok da korkak. Bak şimdi bak. Oğlum girsene aralarına. Ha gayret. Ha gayret. Hadi inşallah. Şuraya. Ya teke sadece tek kalıyor bak. Heh. Gel gel. Yemin ediyorum beni kuşçuluktan soğutuyorsunuz bazen. Gerçekten söylüyorum bak. Ağzına bir iki parmak bal çaldık gibi oldu ama arkadaşlar. Heh. Ya fazla uzatmak istemiyorum. Yakalamaya çalışacağım ama kaldırmıyor beni. Ayağa kaldırmıyor beni ya.
Bunların da işine geliyor biliyor musunuz şimdi? Oo, Dionas da bizi doyuruyor. Sok oğlum onu kümese sok. Ha? Kümesin kapısından nasıl ürkek duruyor arkadaşlar. Rüzgar yüzünden gidemiyor bu hayvana. Yoksa gider. Tam yeri aslında şu an. Şu an tam yeri. Gene teke kaldı abi. Hayvan teke kalıyor hep. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Bak şurada bir tane Arap var. O Arap bizim mi lan? Bizim değil. Rüzgar izin vermiyor. Hiçbir şeye rüzgar izin vermiyor şu an. Onu köşeye sıkıştırmam lazım ancak. Heh. Ancak öyle abi. Ancak köşeye bir avuç yem atacağım. Heh. Bol bol yem almam lazım. Heh. Üstüne yığ. Kaldırma kafanı. Evet arkadaşlar. Oo. Yemin ediyorum elimden kaçtı, son anda yakaladım arkadaşlar. Oo, tırnağım çarptı arkadaşlar kuş. Aman aman aman. Kanatları elimde kaldı. Görüyorsunuz bak. Kanadının ucundan tuttum arkadaşlar. Az daha gidiyordu. Çok enteresan bir kuş arkadaşlar. Daha önce böyle bir kuş gören var mı? Ya kamera seni var ya, artık değiştirmem lazım. Anlaşıldı. Seni yenileyeceğim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu da bize hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar şimdi de. Ama ne olduğunu gerçekten anlamadım. Bursa desem Bursa değil. Bursa olabilir mi arkadaşlar bu kuş? Yüksek uçucu Trakya'da değil. Çok enteresan ama ben rahatlıkla söylüyorum arkadaşlar. Yarım saatten fazla bu kuşla uğraştım ben. Çok çok uzun bir videoydu. Ama sizler Şey olmayın diye zaten paylaşacağım, göreceksiniz. Kendinize iyi bakın diyeceğim şimdilik. Şöyle bir salayım. Bismillah. Geç bakayım. Abi. Heh. Bakın kuş bu. Arkadaşlar. Geç bakayım aşağı. Aşağı geç. Heh. Sırp değil mi bu? Tepeli sırplar var ya arkadaşlar. Sanki onlara benzettim ben ama. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.